Çalışmakla geçiyor. Üniversitede sınavlarımız oluyor. Bunun yanında teşkilat çalışmalarıyla geçiyor. TÜGVA'da çalışıyorum bu arada. TÜGVA'da iki görevim var. Normalde yaşım biraz genç. Genel merkezinde en genç üyesiyim, gönüllü üyesiyim. Eğitim koordinatörlüğünde çalışıyorum. İstanbul TÜGVA'da da üniversiteler biriminde sekreterya görevini yürütüyorum. Okulda durumlar biraz zor çünkü 3. sınıfım. Şimdi evden gelip gittiğim için Başakşehir'den Kartal'a yaklaşık 3 saatlik bir yol. Bu yolda da boş geçirmek istemiyorum. Genellikle ders çalışıyorum, kitap okuyorum, İngilizce bir şeyler izliyorum, videolar izliyorum. Bu şekilde geçirmeye çalışıyorum. TÜGVA'da birçok çalışmamız var. Şimdi Genel Merkez Eğitim Koordinatörüne bakarsak 81 ilde teşkilatımız mevcut. 81 tane ilimizin 73'ünün il temsilcisi var. Bu il temsilcileri hepsi kendi görevlerini oluşturuyor. Eğitim koordinatörleri var. Yani nereden bakarsak 73 tane il eğitim koordinatörümüz var. Ben de bölge sorumlularından bir tanesiyim. Doğu Anadolu yani 3. bölgeyi de bana verdiler. Keyif aldığım şeylerden en önemlisi sinemaya gitmek. Geçenlerde Müslüm filmine gitmiştim. Çok keyif aldım. Bunun yanında kitap okumayı seven bir insanım. Dergileri de okurum. Bu dergilerin başında Forbes dergisi var. Derin Tarih okurum. Vakfımızın çıkartmış olduğu iki tane güzide dergimiz var. Birincisi Özçekim dergisi, ikincisi Fikirname. Özellikle Özçekim dergisi her farklı bakış açısından insanları çekebilecek güzel bir dergi. Geleceğe dair hedeflerim devlet kademesinde bürokraside çalışmak. Dışişleri Bakanlığı. Çünkü Dışişleri Türkiye'nin bulunmuş olduğu jeopolitik anlamda en önemli bakanlıklardan birisi.